Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle buket kurabiye yapacağız inşallah, Allah nasip ederse. Biraz zahmetli bir kurabiye ama çok lezzetli ve çok değişik, şekil olarak güzel oluyor. Hem de lezzetli bir kurabiye oluyor. Çok basit, az malzemelerle yapacağımız güzel bir kurabiye. Hemen kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Önce hamurunu yoğuralım güzelce. Unumuzu alalım yoğurma kabımıza önce. 3 bardak unumuz var. 3 su bardağı koydum. 3 kaşık şeker koyacağım. Bir tane yumurta kıracağız. Yumurtamız var. 200 gram tereyağımız var. Hafif yumuşattık, çok az bir şey. Erittim. 3 kaşık da yoğurt koyuyorum. 3 yemek kaşığı. Ve bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Evet, hamurumuzu yoğuralım güzelce. Yumuşak bir hamur olacak. 3 bardak un koydum ben. Yeterli gelmezse biraz daha ekleyeceğim. Çünkü malzemeye göre değişiyor unun ölçüsü. İsterseniz şeker kullanmayabilirsiniz. Dışına çünkü pudra şekeri döküyor zaten fırından çıkınca kurabiyeler. Ben kullandım içinde şeker. Unumuz 3 bardaklı, yeterli gelmedi. Az bir şey daha kullanacağım. Bir bardak un aldım yanıma. Yeteri kadar koyacağım, kontrol olarak ekleyeceğim az az. Çok sert bir hamur olmayacak çünkü. Kurabiye hamuru yumuşak oluyor biliyorsunuz, fazla sert olmuyor. Yani 4 bardak unu kullanacağım herhalde, anca gelecek. İşte. Tam 4 bardak un kullanmış oldum malzemeye. Yumuşak kurabiye hamuru oldu, çok güzel. Evet, hamurumuzu yoğurduk güzelce. Ben dolaba koyacağım, bir saat bekleteceğim bunu. Çok değil, bir saat beklemesi yeterli. Daha kolay açılıp daha düzgün olması için bir saat dinlenmesi yeterli olacak. Dolaba koyacağım, bir saat dinlendireceğim. Evet, hamurumuzu dinlendirdik bir saat, çıkardık dolaptan. Şimdi iç malzememizi hazırlayalım. Bir kase çekilmiş cevizimiz var. İçine biraz da incir marmelatı koyacağım.
Müthiş lezzetli bir kurabiye oluyor. Ceviz ve incir çok şifalı. Şimdi içimiz hazır. Şimdi hamurumuzu açalım. Evet, şimdi hamurumuzu açalım. Tek parça asıp açıp keseceğim ben. İsterseniz küçük küçük parçalar halinde de yapabilirsiniz. Tek parça halinde yapacağım. Evet, hamurumuz genişledi. Şimdi kase yardımıyla hamur kesişimizde bu. Parçalarımızı tekrar yuvarlayıp tekrar yapacağız. Sıcak havada yapmaya kalkmayın. Benim gibi hamurunuz erir. Çok sıcak hava. Hamurum eridi. Evet, tamam. Hepsini tamamladık. Şimdi ısınmış fırına süreceğiz bunu. 200 derece fırında pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Çok nefis, çok lezzetli bir kurabiye oldu. İncirli, cevizli, içi bol, lezzetli. Çok da faydalı. Biraz da pudra şekeri serpelim. Yer ılık. Çok sıcakken serpmeyin. Eriyor çünkü. Birazcık ılıdıktan sonra serpelim üzerine pudra şekerlerini. Yani çaylarınızın yanında verebileceğiniz nefis bir kurabiye oldu. Deneyip yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi çok nefis olmuş, çok da güzel. Çok güzel bir kurabiye olmuş. Afiyet olsun.